Bu yılın en çok satan zayıflama ürünüyle karşınızdayız. Bir günde 540 kalori vermek ister misiniz?
Eğer Fat Block'un midenizdeki işlevini merak ediyorsanız şimdi hep beraber gözlerimize inanamayacağız. Hazır mısınız? Bu elimde yağ var, hemen yağı alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir miktar yağı suyun içine boşalttım. Ve hemen görmüş olduğunuz gibi Fat Block'un mucizevi efendim formülünü üstüne boşaltıyorum.
Kaptoglikolipid. İsmi de bayağı değişik.
Evet, bayağı değişik. Midemizdeki işlevini görüyorsunuz şu anda. Yağ dibe çökecek. Normalde biliyorsunuz böyle bir şey olmaz. Ne olur? Yağ üstte kalır. Ama şimdi siz yağın dibe çöktüğünü göreceksiniz. Daha sonra da bunu tabii ki vücudumuzdan atıyoruz biliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yağlar aşağı doğru inmekte. Yavaş yavaş üstünü tamamen kapladık. İşte Fat Block midenizde bunu yapacak. Normalde vücuttan yağ atmak oldukça zor, imkansız biliyorsunuz. Ama görmüş olduğunuz gibi şu anda Fat Block tamamen kapladı yağı ve bakın sallamama gerek yok.
Aşağı düşüyor.
Bakınız aşağı çöktü. İşte vücudunuzdaki işlev budur efendim. Yağı tamamen mıknatıs gibi söküp alacak Fat Block ve daha sonra hemen atacaksınız.
Yine Fatblock'un Facebook sayfasına girerek siz de ne yapabilirsiniz? Sorularınız varsa onları da sorabilirsiniz. Mesela bir tane kullanıcı demiş ki yaklaşık bir aydır kullanıyorum. 3 kutu aldım. İlk kutuda bir etki göremedim. Ancak 2 haftadan sonra düzenli kullanmaya başladım ve sonrasında 2-2,5 haftada 7 kilo verdim. Düzenli kullanmak gerçekten çok önemli demiş. Bir başka kullanıcımız da 10 gündür kullanıyorum. 97 kilodan 93 kiloya düştüm. Hala da kullanıyorum. Herkese öneriyorum demiş. Kolonkaya'nın kendi hastalarına da önerdiği bir ürün var şu anda burada. Fazla kilolarından kurtulacağınızı, kiloyu kontrol altına alacağınızı da hemen bir kere daha hatırlatalım.
Efendim süremizin sonuna geldik fakat siz fit kalın, daima sağlıklı kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.